Döndürme yok. Gördün mü?
Şu anda başladı. Ha.
Anlatabildim mi?
Çünkü elinde döndürünce
Hanımlar beyler merhaba. Yavru Ömer ben. Bugün yine Ferhun Öğünç ve Ahmet Mumcu ile birlikteyiz. Bugün 3. etap tamamlandı. Tu- Türkiye Bisiklet Turu'nda düz bir profil vardı. Düne göre daha rüzgarsız ama yine rüzgarlı bir günü geride bıraktık. 117,9 yani 118 kilometre geçildi. Çeşme'den başladık ve İzmir'de muhteşem seyircinin önünde Karşıyaka'da son buldu. Ferhun Öğünç hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ahmet Mumcu hoş geldin.
Ömerciğim acele etme. Bu işleri yavaş yavaş anlatacağız.
Peki.
İyi, iyi günler. 117 kilometrelik değil mi etabımız? Düne göre bayram etti çocuklar.
Evet.
Rüzgar müzgar yok diye. Kazasız olacak diye.
Hatta biraz da güneş vardı.
Ha, biz sabahleyin e, Ferhun abiyle bayağı takım arabalarını gezdik, muhabbet ettik. E, Rick Zabel'ı gördük. E, a- şey dedi, İtmar için çalışacağım filan dedi.
Quintana'yı gördük.
Aa Quintana'yı gördük hatta.
Quintana, Quintana kardeşini gördük. Onunla beraber resim çektirdik.
Ka- devam Gittik sorduk şeyine, antrenörüne sorduk yok dedi, devam ediyor dedi.
Quintana bırakır mı falan dedik hatta bir ara.
Ee, bayağı bir sevindik ama arabadan bir çıkışı vardı. Seyircisiz ama yıldız gibi böyle bir çıkış.
Ama yıldız.
Ama yıldız.
<laughs> Turun yıldızı sayılır şu anda.
Turun yıldızı güzeldi. Türkiye turu içinde onun devam etmesi çok iyi oldu.
Bence de.
Ondan
Şimdi e, biz direkt e, son 7 kilometreye gidiyoruz.
tamam. En önemli yerleri zaten başlangıçta.
Yaklaşık olarak son 7 kilometre. Başta çok fazla bir şey olmadı. Ufak tefek e, olaylar var ama biz son 7 kilometreyi değerlendirelim.
He. Şöyle söyleyeyim, e, kom e, dünkü Noah vardı, e, Ferhun abinin e, memleketten arkadaşı, New York'tan arkadaşı. Zaten bugün 120 metrelik bir e, yokuşta e, gene aldı komu kırmızı mayı e, tırmanışta gene onu aldı.
Aa, üçüncü kategori bir tırmanış vardı. Kısa bir şey. E,
Öyle fazla bir değişiklik yok yollarda. Şimdi değişiklik e, ilk bağlandığımız zaman bir sürpriz yapalım değişikliği orada görelim.
öyle mi diyorsun abi?
Enteresan günün yani bizler için e,
Noah'la ilgili bir iki cümle alalım mı? Ferhun abiden alalım bir iki cümle.
Ferhun abiden ha ya dün konuştun sen onu şeyden.
Evet.
E,
Evet ya Nova işte ya bu sene de ya koma almak istiyor fakat e, yarın e, ki etapta Quintana tabii belki e, kaç puan alacaklar bilmiyorum Quintana'nın şeyi.
bugün 9 puan aldı toplam.
Toplam 3 puan da aldı 9 puan oldu Nova'nın. Fakat e, yarınki yokuş etabında eğer Quintana kazanırsa herhalde 15 puan alacak.
Hı hı.
O zaman e, yokuş e, klasmandan e, Quintana'ya geçecek.
Ferhun abi bir şey daha söyleyebilir miyim? Sen bu çocuğun evi yanmış, bütün arkadaşları para toplamış. Sen de kattın bir şeyler.
Yok maalesef duymadım yeni duydum.
Ben hesabı vereyim sana. Banka hesabını çocuğa yardım edelim. E, sıfırdan başlamış her şeye. Hakikaten çok samimi, e, neşeli bir çocuk.
Evet.
Neyse e, geçelim mi yarışımıza?
Şimdi şimdi yarışa dönelim.
Heh, geçelim abicim.
Ee, ben şimdi hemen son 7 kilometre Ahmet Örken'in kaçış yaptığı e, so- Ahmet Örken e, ki burada Karşıyaka'da Sam Bennett'in arkasında ikinci olmuşluğu var Ahmet'in.
Kahraman Ahmet Örken evet. Ha, doğru.
Uh, we may get Lonardi for Eolo Meta. They looked committed, uh, no pun intended. Uh, decline as well from human powered health could get involved. They looked lively yesterday, the men in orange with the white
Ahmet niye kaçtı Ahmet abi?
Valla Ahmet şimdi Türk seyirciler bir hareket beklediği için kaçmış olabilir.
flash upon their breast. This man, Ahmed Orkin, making a good fist of this, Brian. Yes, and um, you know, history.
Aha.
He's you know, he's won a few races.
Aslında bu sprintçi için biraz zor bir kaçış değil mi Ferhun abi?
Very good rider, Mihai Lake. He, he's won a few stages, but interestingly, you know, he's won seven individual um, time trial championships in Turkey and is the, the current uh,
Şu şey de olabilir yani e, eğer yanına biri gelirse beraber gidebilirim diye kaçmış olabilir.
He. Ya da de antrenörü dedi ki e, takımımızın biraz reklama ihtiyacı var, biraz televizyonda gözük.
time trial champion of Turkey, and he's he's using it to his advantage today. So he looks solid. I don't think he's going to be able to stay away, but you know, the opportunity rose
En önemli zamanda demiş olabilir. Çocukça bayağı
Evet.
there with the, the speed in the peloton, kicked back a little bit.
e, uzun 2-3 kilometre önde kaldı
E gitti
You were always going to get
galiba.
ama sonra yakalandı tabii.
these attacks, and uh, Orkin decided that he went across there and went over the top and and is
Zaten biliyordurdu ama işte bilmediğimiz insider hani şey
Ha bilgiler evet.
now trying to hold off the, the
bilgiler vardır.
Evet.
Onları tam bilemiyoruz.
peloton with uh, just over seven kilometres to go as the rest of the the attackers are, are being swept
Yarın öğrenmeye çalışırız. Gideriz onları bir sorguya çekeriz Ferhun abi.
Tamam. Şimdi o zaman ben biraz daha ileri alayım mı
up by the peloton.
İleri al tabii.
müsaadenizle?
Bundan sonra bir değişiklik olmadı zaten.
Uh, 29 years of age now. Good sprint on him when he needs to.
Müsaadenizle sevgili izleyenler şuradan hemen birazcık ileri alıyoruz.
And uh, yeah, as you say again, uh, with this sort of shrouding at the moment.
Ahmet işte yakalanıyor.
Şimdi son 3 kilometreye geldik.
300 metres to go. They'll be playing with this in a short while.
Bundan sonra kaza falan olursa zaman olarak aynı sayıldığı için herkes rahatlamıştır.
So uh, indeed, the ticker is bang on today, which is magnificent. As you can see, the wind, it's working against them at the moment, but it'll turn into a tailwind by the time
Sprinte iddiası olmayanlar e, öne geçti. Şimdi şimdi kimler ne yapıyor?
Yer tutma çabası var.
Eolo takımı İtalyan e, 3-4 kişi öne geçmiş. Sprint takımları değil mi Ferhun abi?
Evet.
Bak bu da benim Almanya'da oturduğum şehirdeki Sauerland takımında.
Sauerland.
Ha. Gittik tanıştık onlarla. Bakın burada da Ryan Mullen var. Ryan Mullen e, bu aradan bu dört kişilik çok güzel bir tren var.
Bora.
Onu oluşturmaya çalışıyor. Günlerdir oluşturamadılar.
İyi bir takım şeyi var, havası var ama bir türlü o
Ha, dört kişiyi önde çalıştıramadı sen beni.
Lotoyu göremiyorum ben.
Aa senin adamını dur bakalım göreceğiz Ferhun abi. Devam edelim.
uh, we uh, we head back the other way.
Heh.
Şimdi soldan geliyorlar.
There's Ryan Donovan, the Irish champion,
Soldan geliyor bizim ekip.
Ha Bora
just guiding up Sam Bennett
Bak
geliyor.
into position.
1 2 3
You've got Danny van Poppel
Aa yeşil mayo geldi oradan.
toplanmış.
as well.
Ha,
Also,
Jasper Philipsen geldi.
Philipsen geldi.
Matt Worlds will be part of proceedings.
Aha Lotto'dan biri geldi.
Uh, just uh,
Dur bakalım şurada bir daha. Gene bir değişiklik yok. Sağ tarafı demin görememiştik. Ee, Bike Exchange Jayco yani Kaden Groves'un şeyi geliyor.
Jayco geliyor. Evet. Aha.
Ferhun abi şunlar kim?
Tamam.
İsrail, İsrail mi?
İsrail, İsrail, İsrail.
He, Rick, Rick Zabel şey.
Big Seven.
Devam ediyoruz.
digging in and out of shape uh,
Oynatalım.
2,6 kilometre.
train-wise. Lotto Soudal for the moment need to reform themselves and ride it down.
Artık bunlar neyi var neyi yok.
Just had a little bit of a crash there.
Ya artık yavaş yavaş. Bir de son iki kilometrede dönüş
It's opened up a
Hı
var.
bit of a gap.
hı.
If you weren't up towards
Hop.
Ve büyük bir kaza.
Eyvah eyvah.
Kimler düştü burada? 20 numara şeye bakabiliriz.
Şurada bak. Alpecin düşmüş. Burada benim gördüğüm e, şey düştü.
Bak şuradan şey, numaraları bakalım şuradan.
Görebildiğim var mı? Onlar pek önemli takımlar değil de e,
Alpecin var. Sauerland var. Senin şey.
şey var. Bora'dan iki kişi var. Astana var. Alpecin'den iki kişi var. Az değil.
Oo evet.
E, Philipsen gene zorluk çekecek.
Aslan adam var evet.
Hı hı. Bak abi bir iki tane şeyli var.
36
Yok Alpecin üç. Bir, iki, üç. Değil mi?
Alpecin aa 3 kişi
Burada
Üç kişi var.
var evet.
Belçikalı.
Bak şey de bana kalırsa şu Bora gibi.
Euskaltel var. Bora evet o yerde.
Biraz ilerletelim belki daha ayrıntılı görürüz.
the front and plenty down, I'm afraid, including Alpecin's uh, Bittner's on the
Ha, ayağa kalktıkları zaman. Bak abi. Ha bu Kern'miş. Şeyden bu aradan bir kişi kalmış.
Ha, evet.
Devam.
4 numara Bora'dan e, şey Lürs.
Lürs.
Genç genç çocuk Alman.
18 yaşında. Ha.
Evet. Turun en gençlerinden biri.
18 yaşında.
Evet.
Ferhun abi devam edelim mi?
Vinokurov bak. Şeyin
Ha o da Vinokurov'un
Ha.
oğlu evet.
oğlu.
Vinokurov'un oğlu. Vallahi lotolardan yani
Lotolar tam ort
Bir burada var.
bir orada var.
Bak 1, 2, 3. Caleb bunlar, bunlardan biri olabilir mi?
tam net belli değil ama ortada kalmışlar sonuçta.
Caleb şurada şu galiba Caleb.
Ya da şu mu ufak?
Evet.
Tamam abi oynat çünkü Caleb
Neyse.
those duties were over for
kötü
O daha
uh, some
bir şans
iler...
of his lead out.
yaşayacak.
Dur açıklama önceden.
DSM uh, Reaper
Şöyle bir bakalım.
Bora geldi.
Bora geldi, Jake, İsrail geldi, Ryan Mullen var.
Jayco geldi. İsrail var.
Bu da bak.
Lotto geldi.
Loto geldi evet.
Kaden Groves değil mi? Şeyden Turkuaz.
Ha evet Türk.
Turkuaz var.
Evet. 3 günde 3 turkuaz oldu.
into the corner with Bike Exchange.
Ha değişik. Tur.
Round they come.
Evet. Şimdi birazdan yukarıdan göreceğiz.
Somebody's decided to light up some flares, which is just about
Bak abi.
Eyvah!
Ha.
Heh.
Şu düşen değil mi?
Kim düştü? Düşen
Ben şöyle
Caleb.
Caleb.
yakınlaştırıyorum.
Aa, Caleb düşmüş Loto'dan.
İşte şurada Caleb Ewan.
Düşmüş.
Düşüyor. Şunu parmakla şöyle
Eyvah.
Evet.
Bugün finişi biz alamayacağız.
göstereyim. Bazı arkadaşlar dedi parmakla gösterdiğini yoluyordu. Ya İzmir seyircisi yaptınız ateşleri.
Jasper Philipsen, Kaden Groves.
Philips'in. Philipsen'in bir adamı var burada.
Ha, Alpecin'den ki iki kişi yerdeydi öbür tarafta.
He, yerdeydi. 2-3 kişi. Bakın şu Sam Bennett olabilir. Onun haricinde he, iki tane DSM var.
Tam net belli değil. Önde gene DSM var. Evet.
on our leader, Kaden Groves,
Cees Bol'u çekiyor.
Son 400.
still has a man spare. The turquoise jersey surely going to come to the fore.
O, o kadar yaklaştık. Vay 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 vay.
When's he going to choose his moment? That's the big question.
Hız yükseldi.
McLean's also in the
Burada 60-70 var mıdır Ferhun abi?
Vardır. En azından 65 vardır.
Hı hı.
Acayip bir hız var. Evet.
İtalyanlar falan da burada. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Bakın burada bir anda İsrail kayboldu değil mi? İsrail'den kimse kalmadı.
İsrail şurada kaldı.
O İsrail mi?
Evet abi.
Ha, doğru. Dur bakayım.
the, in the frame here for Arkea, waiting, waiting, and now it's time to go.
Turun en kısa etabı bu arada.
Sam Bennett's also in the frame.
Sam Bennett. Jasper Philipsen çok iyi çıkıyor abi.
Şimdi abi yani dün de zaten
Bak gördün mü? Yeşil forma.
Evet.
15-16. pozisyondan 2'ye kadar gelmişti. Bugün de bu Groves, Kaden Groves iyi yer tuttu.
Kaden Groves da iyi yer tutmuş.
Bu da Cees Bol.
Ama sanıyorum
Be- benim adamım nerede? Ah işte burada da Sam Bennett arkadaşımız.
ha, arada kalmış.
Bir de bakın burada arkadaşlar bugün Ferhun abiyle biz sabahleyin kah- e, kahvaltı yaparken e, Global Six takımıyla tanıştık. Hepsi e, amatör, son anda tura katılan genç genç çocuklar.
Ha evet.
Öyle bir takım ki bunlar uluslararası.
Evet.
Hep Brezilya'dan, İspanya'dan, Novo Zelanda'dan e, çok değişik ülkelerden geliyor gençler. Hı hı.
Avusturya'dan evet.
İşte
Avustralya takımı zaten.
Avusturya'dan evet.
Avustralya takımı.
Evet.
Sonra e, bunların içlerinden biz biraz tanıştık. Şu arkadaş genç
Kaskı farklı olan diyorsun abi.
e, e, şey bu İspanyol Miguel Angel Fernandez miydi?
Angel.
Fernandez.
Ha, Fernandez.
Evet.
Sonra adını öğreneceğiz zaten.
Fernandez ya.
Za hiç ona bir bunlara bir de sorduk yokuşçunuz falan diye pek öyle bir ciddiye bile almamıştık. Ama bakın bu çocuğun sonradan gelişini olacak.
Oyuncu
Evet,
Also wanted to
mı hani
evet.
play the game there with uh, Dainese.
Geçildiğini anlayınca bıraktı.
Given the nod today for them.
Şimdi yukarıdan bir daha gösterecek.
Göster.
I think he finishes in third place, Dainese.
Seviniyor şey. Global 60
Evet.
But what a great finale
İspanyol.
Sevinmiyor, dövünüyor.
that was for Jasper Philipsen.
Çok en büyük şansı kaçırdım diyor.
Timing is what it's about, and he
Birkaç
Ya.
absolutely nailed it.
bir tekerlek boyuyla diye.
Çıkamadı oradan.
Jasper Philipsen.
Çıkmak
Yeah, I think
Ama Jasper Philipsen
istedi ya.
one of the Saras Rote Sutherland team were up there.
geçen sene Schelde Prize'ı da aldı.
I
Ya
Çok güçlü.
think it was Abram Stockman, um,
o
Ha, şimdi yukarıdan göreceğiz.
but that was a chaotic
Evet.
Bak
bu son
E
burada, bak
metreler.
şurada bak.
şurada kalmış aslında.
Bak şimdi çıkmak istiyor buradan.
Miguel Angel Fernandez.
Evet.
He.
Dolaşamıyor. Burun ar- aranın açılmasını bekliyor.
Evet. Bu sprintte şey çok önemli.
Fakat bak
Yer tutmak çok önemli.
yer tutmak önemli.
Bakın burada da bu Arkea Samsic'ten şimdi ismini hatırlayamadım bir sprintçi var. Bu da bizim Sam Bennett. Sam Bennett şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şimdi Arkea Samsic'te Bouhanni gitti.
Başka bir sprintçi var. Görsem hatırlarım şimdi.
Evet.
Devam edelim mi şuradan?
McLay o. Daniel McLay.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi.
6 numaradan gördün. Ha.
76.
Ne?
Dersin.
Şimdi bak Kaden Groves'un nasıl yatmış bilgisi şey bisikletin üstüne ya.
Şu arkadaş Kevin Gross'un artık o hiçbir şey görmüyor.
today, and it was the opposite uh, result in the
Şimdi
Ne dedin Ferhan abi?
Ferhan abi.
bisikleti ne kadar e, yatırıyor şey yaparken.
Sağa sola.
Evet.
end. Uh, but good to
Bak.
Bak sağa sola.
see another team up there, the rider in the black, Stockman up there and getting third place.
Yani günde 3-4 saat bekliyoruz şu 10 saniyelik heyecan için.
And as you said, Dainese, but very chaotic. Dan McLay also on the red, as we expected, have to do his own thing. Always very difficult when you have to sprint on your own. We know that Dan can do this on his own,
Evet şey
Evet. Şu anda Fernandez
but uh, about at the
İspanyol
kızdı.
end, you can just see
Ne kadar
evet
from Bora
kızıyor bak.
Kızıyor.
İspanyol
Hansgrohe, it's Sam Bennett there
Arkasından çıkabilirdim diyor.
Gidon'u Gidon'u dövüyor. Evet Gidon'u
um,
Miguel Angel
dövüyor resmen.
um,
Fernandez.
Hayatının yarışı olurdu ama.
just passing through there.
Tabii canım.
Tabii alsaydı.
Şimdi bu çocuklar 20-22 yaşında eğer ki alsaydı bir büyük takıma e, transfer olup maaşını 10 katına çıkarabilirdi. Şimdi e, yok ondan sonra biz şeyde bulunduk e, basın toplantısında şeyi sorduk.
Evet. Ee, yani
Siz kaçış sever miydiniz mesela?
severdim. Evet.
Yoksa direkt ben finish'e gidecek bir adamım diyorsunuz.
Finish de severdim. Yokuşlu etapta da kaçmayı severdim.
Tamam o zaman tamam yarın Manisa Spil'de yokuş çıkacağız.
E, duruma bağlı.
Ee, ondan sonra tekrar Ferhun Öğünç'e bir bakacağız ne diyecek. Ee, onun yorumlarını alacağız. Ahmet Mumcu.
Bu, ge- bu gece ben uzatmadan yarın için size bir sürpriz. E, Ferhun abinin çok meşhur, umma, ummayacağınız meşhur da birisinin nasıl tekerleği, arka tekerleğini gösterdi ve onu nasıl geçtiğini kısa bir şekilde anlatmasını rica edeceğim.
Bir dakika.
Sürpriz yapacağız, isim verme.
Yarın sürpriz tamam.
Hiçbir fikrim yok. Yarına yarına hep birlikte göreceğiz. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.